Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Baş ekonomistimiz Serkan Gönençler'le birlikteyiz. Sabah biliyorsunuz araştırma direktörümüz Ali Kerim Bey ile birlikte bir yayın gerçekleştirmiştik. Strateji raporlarını yayınladılar. Ali Kerim Bey'den işin piyasa kısmını, hisseleri ve sektörleri dinledik. Şimdi de işin makro kısmına bakacağız. Yani ekonomide neler oluyor? En son yayınlanan strateji raporuyla bugünkü rapor arasında değişiklikler var mı? Ve önümüzdeki süreçte bizi neler bekliyor? Hepsini ve daha fazlasını tabii ki baş ekonomistimizden dinleyeceğiz. Serkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Umarım güzel bir yayın olur.
Ee, öncelikle e, ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel bir rapor olmuş.
Evet.
Ee, bir geçmiş olsun tabii ki.
Teşekkür ederim.
En azından o yoğunluğu geride bıraktınız.
Evet, evet. Yani yorucu oldu, kesinlikle yorucu oluyor strateji raporları. Aynen. <laughs>
<laughs> Şimdi Nurettin Bey merhabalar, aramızda kendisi. Heyecanla bekliyorlarmış bizi sağ olsun. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Benim ilk sorum şu, sizinle en son Aralık ayında da yayınlamış olduğunuz son strateji raporunda da zaten yayın gerçekleştirmiştik. O dönemden bu döneme birçok adım atıldı, birçok yenilikler yapıldı vesaire. Ama rapordaki beklentilerinizde veya sizin öngörülerinizde değişiklikler oldu mu? Yani ne söylemiştiniz, değişti mi yoksa aynı noktada devam mı ediyoruz?
Tabii bunu şey yaparken zaten ilk dört ayında bir genel değerlendirmesini, hani bu soruyu cevaplarken ilk dört ayın bir genel değerlendirmesini de yapmış olacağız. Yani bir, e, bir önceki Aralık sonu yirmi Aralık'tı yanlış hatırlamıyorsam yayınladığımız notun başlığı sürdürülebilir büyüme geçiş dönemi demiştik. E, neden bunu demiştik?
Hı hı.
Çünkü o zaman yani en çok konuşulan konu aslında enflasyon. Ne zaman düşmeye başlayacak? Düşecek mi? Biz evet enflasyon hani Mayıs ya da Haziran'da zirveyi gördükten sonra düşüşe geçecektir. Hani iki bin yirmi dört sonu e, içinde kırk, kırk beş, kırk beş, kırk iki idi tahminimiz. Ama hani aslında önemli olan bizim e, ileriki yıllarda enflasyondaki bu düşüş süreci devam edecek mi? E, bu e, olacak. Bu yüzden de ileriye dönük sürdürülebilir bir büyüme ve sürdürülebilir bir dezenflasyon süreci, yani enflasyonda kalıcı düşüş için olması gereken şeyin bu sene büyümeyi yavaşlatmamız gerekiyor. İç talebi yavaşlatmamız gerekiyor. Yani bunu neden yapmamız gerekiyor? Ee, aslında e, talebi öne çekme eğilimi, yani enflasyonda atalete yol açan en önemli unsur talebi öne çekme eğilimi, e, fiyatlama davranışlarındaki bozulma, firmaların geriye dönük fiyatlama eğilimi. Bunları kırabilmek için e, büyümenin yavaşlaması gerektiğini e, söylüyorduk. E, burada biraz tavuk yumurta ilişkisi var ama e, onu bir tarafa bırakırsak hani büyümenin yavaşlaması gerektiğinden bahsediyorduk. E, böyle mi oldu diye bakacak olursak, yani ilk dört ay e, aksine e, tabii gelişmeler bu yönde gelişmedi, e, gerçekleşmedi. Büyümede yavaşlama değil, aksine iç talebin daha da kuvvetlendiğini gördük.
E, bu bir takım e, bir kısmı öne çekilmiş talep olabilir. Çünkü seçim e, sonrasına ilişkin biliyorsunuz hani kurların gideceği beklentisi e, ya da seçim sonrası ek vergi artışı olur mu e, tartışmaları vardı. İşte kredi kartı taksitlerinin sınırlandırılması konuşuluyordu. Bu her biri bunun e, talebin öne çekilmesine neden oldu. E, ve tabii şey de var, yani fiyatlar artacak, e, artmadan alım e, şeyi devam ediyor, ediyor. Onun da devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla aslında büyümenin yavaşlamak yerine daha da ivmelendiğini gördük. Enflasyonun da, e, enflasyon görünümünün daha da kötüleştiğini gördük aslında. Orada da bir iyileşme değil, kötüleşme gördük. Fiyatları, hizmet enflasyonunun e, etkili olduğunu görüyoruz. Hizmet enflasyonu ilk üç ay yüzde yirmi üç buçuk gibi hizmet enflasyonu, e, yıllık bazda da neredeyse üç haneye yakın bir hizmet enflasyonu var. Dolayısıyla bu bize aslında hizmet enflasyonu özellikle e, aslında enflasyon atalet kırmamız için gereken bu fiyatlamadan aşağıdaki bozulmanın, e, işte talebi öne çekme eğiliminin bunların aynen devam ettiğini gösteriyor. E, bir yandan da işte e, ilk üç ayda T L'de reel değerlenme yönetilen dalgalı kur rejimi diye, diye adlandırılır. Onun devam edeceğini söylüyorduk. Evet, o devam etti. E, T L'de tedrici yükseliş süreci, yani kurlarda o devam etti ama bu e, açıkçası daha fazla, hiç düşünülenden çok daha fazla rezerv ya da düşünülenin aksine çok fazla rezerv kaybederek gerçekleşti. Yani ilk üç ayda Mart sonuna kadar e, bizim döviz rezervlerimiz yirmi iki milyar dolar brüt rezervler. Hatta swap hariç rezervler neredeyse otuz milyar dolar, yirmi dokuz milyar dolar düşmüştü. E, tabii bunda işte artan döviz talebinin etkisi var. E, ilk çeyrek dolayısıyla aslında böyle e, seneye başlanırken ki olumlu beklentilerin aksine makro açıdan çok iyi geçmediğini söyleyebiliriz. Ama burada çok e, işte buradan şimdiki başlığımızın şeyine geliyoruz. Yani pozitif bir başlık Türk T L için, Türk Lirası için fırsat penceresi dönemi diyoruz. E, orada Mart sonu gene Merkez Bankası'nın işte o, o Mart P P K toplantısında yaptığı e, şey e, faiz artışı adımı. Orada aslında genel resmi büyük ölçüde e, olumlu anlamda e, değiştirdi, etkiledi. Çünkü bu şey algısını güçlendirdi. Politikanın devamlılığı, e, işte mevcut politikanın devamlılığına ilişkin mevcut ekonomik politikaların önemli bir sinyal olarak algılandı. Ve seçim sonrasında verilen mesajlar da direkt işte seçim e, sonuçlarının akşamında direkt Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından aynı politikalar devam edecek mesajı önemliydi. Tüm bunlar şu anda olumlu bir atmosfer yaratmış durumda. İşte hemen ardından gelen, akabinde gelen zaten bu bir ay geçti işte seçimlerden. Olumlu anlamda e, uluslararası yatırım bankalarının, uluslararası e, yabancı kurumların e, T L için yazdığı pozitif raporları görüyoruz.
E, dolayısıyla aslında şu anda önemli bir e, olumlu atmosfer yaratıl, yaratılmış durumda. E, o yüzden Türk Lirası için fırsat penceresi dönemi e, oluştuğunu söylüyoruz. Yani bu süreç hani önümüzdeki üç dört ay en az e, devam edecektir. Hani T L'de reel değerlenme öngörüyor Merkez Bankası, hatta bunu P P K metinlerine de doğrudan e, yansıtmış. E, bir reel değerlenme isteniyor dezenflasyon için. Bu konuda da yardımcı olacaktır bu e, olumlu atmosfer. E,
Peki, ha, özür dilerim, buyurun.
yok, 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 buyurun, buyurun. Yani genel olarak böyle özetledim.
Ben şu başlığı, başlığı çok merak ediyorum. Yani Türk Lirası için Fırsat Penceresi Dönemi dediniz. Yani fırsat değil de neden fırsat penceresi? Biraz onu açalım mı?
Tabii, yani fırsat penceresi şöyle aslında İngilizcesi söyleyince daha bu İngilizce'de çok kullanılan daha klişe ve finans piyasası için bir tabir, window of opportunity. Hani fırsat penceresi dediğimizde bu fırsat e, penceresi sürekli kısa bir süre için açık olur ve onu doğru değerlendirmek gerekir. İşte ben de hani biraz önce üç dört ay e, dedim. Hani biraz takribi söylüyorum bunu. Hani hani yaz ayları sonuna kadar hani cari açıktaki düşüşün, cari açıkta bir olumlu trend var. Onun da desteğiyle bu T L'ye destek vereceğini e, düşünüyorum, düşünüyoruz. E, işte bu süreçte hani bunun sürekliliği devam edebilmesi için e, olması gereken e, bazı gelişmeler var. O da nedir? E, işte yani sürekli o, hani dedik ya hani geçen raporumuzun başları sürdürülebilir büyümeydi. Hani bu büyüme, sürdürülebilir büyüme ve enflasyonda kalıcı düşüşü sağlayabilmek için e, bizim ben gene aslında geçen raporumuzun e, şeyine geliyorum. Ana temasına dönüyorum. E, olmazsa olmaz en önemli ön koşul ben gene büyümede yavaşlama, talebin, iç talebin yavaşlatılabilmesi. Bunu işte ilk dört ayda gerçekleşmedi. Aksine iç talepte canlanma gördük. E, bunun kırılması gerekiyor. Yani aslında insanların biraz enflasyon beklentilerinin olumlu anlamda değişmesi de lazım. Burada dedim tavuk yumurta ilişkisi dediğim o. Hani bu şeyi kırmak için iç talebi yavaşlatmak lazım diyorum.
Hı hı.
O yüzden işte sıkı para politikası, büyümeyi e, yalnız politikalarda uzak durulması lazım kredi genişlemesinden diyorum. Ama bir yandan da insanların aslında beklentilerine iyileşip talebi öne çekme dürtülerinin kırılması gerekiyor. Yani burada anlatabiliyor muyum? Bir tavuk yumurta şeyi var aslında.
Tamam, o tavuk yumurtayı anladık Serkan Bey.
Ee, bunun evet e, <laughs> inşallah aynen.
Birazdan kıracağız o yumurtaları.
Ee, ya bu üç dört ayda o, hani bizim beklentilerimizi şekillendi, e, şekillendiren ana şey, e, şey iki bin yirmi dört sonu ve iki bin yirmi beş için makro şey, e, beklentileri, makro senaryoyu aslında ve yatırım ortamını şekillendirecek durum. Önümüzdeki üç dört ayda işte bu büyümeye ilişkin, enflasyona ilişkin gelişmeler olacak. Orada olumlu sinyaller görebilirsek bundan sonra hem yatırımcı ilgisi, işte yabancı yatırımcı ilgisi konuşuyoruz ya, daha güvenli şekilde gelecektir. Hem de e, enflasyonda gerçek anlamda işte o eğer şeyi kırabiliyorsak e, kırklardan, hani kırk sene sonu kırklarda olacaksa eğer enflasyon, oradan Merkez Bankası tahmini on dört, yani piyasa yirmi beş ila otuz, yirmi beş yirmi altı seviyelerinde iki bin yirmi beş sonu için piyasanın e, beklentisi de o kırklardan işte yirmilere diyelim e, gitmesi için e, bu talebin şeyin, e, talebin yavaşlaması gerekecek. O da dolayısıyla hani üç dört aylık süreç ben çok kritik görüyorum. E, gelecek yılında senaryosunu şekillendirecek önümüzdeki üç dört ay diye düşünüyorum. O yüzden Türk lirası için fırsat penceresi dedik.
Peki. Şimdi hisse soran izleyicilerime seslenmek istiyorum. Ekonomiyi konuşuyoruz. Baş ekonomistimiz Serkan Gönençler'le birlikte strateji raporunun tabii ki detaylarını kendisinden dinliyoruz. Dolayısıyla ekonomi üzerine sorularınız varsa hazır kendisi buradayken bence sorun. Hisse sormayın. Hisseyi işin üstadı biliyorsunuz Mesut Kurt. Onunla yayın yapacağımız zaman sorarsınız. Onun dışında iyi yayınlar dileyen izleyicilerim var. Çok teşekkür ediyorum. Namık Bey'in sorusu var. Onu ileteceğim ama önce bir sizin e, raporu tamamlamak istiyorum. Biraz beklentileri konuşalım isterseniz. E, hatta Namık Bey'in sorusuna da belki cevap bulabiliriz o arada. Hani faizlerle de ilgili sormuş. Faizler ne zaman düşmeye başlayacak diye. Yani enflasyon, kur tarafı, büyüme tarafı ile ilgili beklentilerinizi söylerken işin faiz kısmına da hem bu soruya da cevap bulabilirsek bence güzel olur.
Evet, ben hatta şöyle bir özet sayfa genel makro beklentilerimizi olduğu tabloyu açtım bir yandan da.
Hı hı.
Yani aslında Q T L Türk lirası için olumlu fırsat penceresi dönemi dedik. Dolayısıyla hani e, seçimlerden ardından kur gidecek, e, kurda hızlı sert bir artış olacak beklentileri vardı. İşte Merkez Bankası o adımın bunun önüne, böyle bir olasılığın önüne geçtiğini zaten daha önceki raporlarımızda da söylemiştik. Dolayısıyla biz bu mevcut hani T L'nin reel değerlenmesinin devam ettiği, e, enflasyonun biraz altında hani tedrici olarak yükseldiği durumun devam edeceğini düşünüyoruz. Sene sonu için sene e, başında kırk demiştik. E, aynı onu koruyoruz. Hatta ben şu anda onu biraz daha pozitifim. Aşağı yönlü risklerin işte otuz sekiz otuz dokuza doğru hani aşağı yönlü risklerin biraz daha e, ağır bastığını söyleyebilirim. E, bu arada hani çok pozitif raporlar da çıkıyor şey yabancı kurumlarda. Hani sene örneğin nominal değerlenme T L'de bekleyen kurumlar e, sene sonu için otuz, hatta bunun otuzun altında tahmin veren kurumlar var. Ben hani bir yandan bunlara katılmadığımı da söyleyeyim. E, bu hani dış ticaret dinamikleri açısından, çünkü sürdürülebilir bir durum olmaz eğer böyle bir şey olacaksa da. Bunun için çok güçlü sermaye e, girişlere de ihtiyaç var. Onun da daha kademeli gelmesini bekliyorum. Hani bu sermaye girişleri kuru aşağı yönlü baskılasa da ben Merkez Bankası'nın işte e, rezerv güçlendirerek e, çok aşağı gelmesine izin vermeyeceğini de düşünüyorum. Hani kur tarafına ilişkin e, beklentimiz dolayısıyla böyle. Bunların enflasyon tarafındaki karşılığı e, yani kur için aslında daha dediğim gibi e, pozitif bir şey çiziyoruz. E, ama hani enflasyon ilk üç aylık gerçekleşmeler e, genel hani alt detaylarda özellikle hizmet enflasyonu yüksek geliyor olması beklentilerin üzerinde e, ya da ileriye dönük verdiği şey açısından hani, e, olumsuz olduğu için hani sene sonu beklentimizi biz kırk ikiden kırk yediye yükselttik. E, büyümeye ilişkin ama hani e, iç talepte gene yapıcı bir duruşla aslında biz büyümede bundan e, şeyin e, hani iç talebi yavaşlatmanın, bu talebi öne çekmenin, kırmanın çok zorlu olacağını düşünmeye devam ediyoruz. E, işte bu yüzden de e, Merkez Bankası'nda hep ben daha önceki yayınlarda söyledim, hala faiz artışları devam edebilir e, diye düşünüyorum. Yani faiz arttırmak zorunda kalabilir talep yavaşlaması e, özetle e, Merkez Bankası ama hani kısa vadeli örneğin Mayıs toplantısı konuşacak olursak e, biliyorsunuz bir önceki toplantıda gecikmeli etkilerini izleyeceğiz gibi ifadesi vardı. Dolayısıyla bu ifadeyi kullanıyorsa hani gecikmeli etkiler bir ayda görülemeyeceği için ben Mayıs toplantısında da Merkez Bankası faizde arttırmama, yani sabit tutma eğiliminde olacak diye düşünüyorum. Ee, ama hani Merkez Bankası da yani bekle gör stratejisine geçti. Dolayısıyla Merkez Bankası bu talebe ilişkin gelişmeleri takip edecektir. Yani talepte o yavaşlamayı görmüyorsak ek faiz artışı yapabilir. Ama hani biz baz senaryomuzda faizlerin sene sonuna kadar sabit tutulduğu bir çerçeveyi baz aldık. Ee, bu çerçevede büyümede e, gecikmeli olarak e, yavaşlamanın gözükeceğini, e, örneğin ilk çeyrek altı altı buçuk gibi bir büyüme e, ama son üç çeyrek diyelim, hani ikinci çeyrek için bulunuz ikinci çeyrek ve üç ve dördüncü çeyrekleri içine alan dönemde de yüzde iki civarı bir büyümeyle tüm yıl büyümesini iki nokta yedi olarak e, bekliyoruz. Yani bu büyümenin, yani başta da söyleyeyim, aslında yavaşlamanın olması gerekiyor. Eğer olmuyorsa bu gelecek senenin enflasyon tahminlerinin de e, sekteye uğraması ya da tutmaması anlamına gelebilir. Dolayısıyla ben hani dediğim gibi büyümede yavaşlama en kritik e, değil, belirleyici konu olacak diye düşünmeye devam ediyorum. Yani faizlerde düşüş şeyine geleceğiz, gelirsek e, faizlerde evet, hani bu yabancıların e, girişiyle özellikle tahvil piyasasına o taraf biraz daha e, faizlerde düşüşü görebiliriz.
Peki. Hı.
Yani politika faizi için konuşmuyorum, tahvil faizi için konuşuyorum. Yani politika faizi için ben iki bin yirmi beş yılından önce yapılmaması gerektiğini e, düşünüyorum. Yani faizin, özellikle mevduat faizlerinin e, politika faizine bağlı olarak e, bu yüksek seviyede kalması gerekiyor tasarruf eğilimini desteklemek için. Hele tahvil faizleri de e, öncelikle hani İşte iki ila beş yıl vadeli tahvil, tahvillerden başlamak üzere e, bu enflasyon değeri o düşüşü görmeye baş, daha doğrusu talepteki yavaşlamayı görmeye baş, başlarsak o dönemde yabancı yatırımcı ilgisinin daha artacağını, e, yılın e, dolayısıyla hani üçüncü çeyreği ya da so, son çeyreğinde e, daha net bir şekilde görebileceğimizi uzun vadeli tahvillerde o taraftaki düşüşü e, daha net bir şekilde yılın ilerleyen bölümünde görebileceğimizi ben düşünüyorum. Yani o biraz daha gecikmeli göreceğiz dolayısıyla tahvil faizlerindeki düşüşü de.
Şimdi e, ha, şimdi sormak istiyorum. Hazır beklentileri konuşuyorken bitirdiniz bu arada değil mi beklentiler kısmında Serkan Bey?
Evet, yani hani ekstra e, sonra hani tek tek böyle cari açık şunu bekliyoruz, bütçe bunu bekliyoruz diye girmedim.
Zaten e, araya girmek istiyorum izninizle.
Hani zaten hani trend olarak da cari açığı.
Hı, yani Gedik nokta com sitesinde ve sosyal medya hesaplarımızda strateji raporumuz paylaşıldı. Aynı zamanda Gedik Yatırım yatırımcılarımızla da mail yoluyla paylaşıldı. Dolayısıyla çok detaylı, kapsamlı bir rapor e, okumanızı tavsiye ediyorum. Orada detaylar çok net bir şekilde belirtilmiş. Şimdi hazır beklentileri konuşmuşken Bekir Bey'in bir sorusu var. E, onu size iletmek istiyorum. İç piyasanın yavaşlaması bekleniyor. iki bin yirmi dört yılında, ancak iki bin yirmi üç yılında deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Bu bölgenin yeniden inşası gerekiyor. Bu durumda nasıl yavaşlatacağız iç talebi diye sormuş kendisi.
E, ya güzel bir soru bu. Ben yayınlarda e, zaman zaman yer veriyorum buna. E, aslında şey hani bütçede hani biraz daha teknik açıklama yapayım. Hani bütçede zaten hani nakit bütçe ve e, tahakkuk bazlı bütçe arasında ciddi bir fark var. Hani deprem ödenekleri tahakkuk bazlı bütçede gördük. Ama nakit taraftan deprem ödeneklerinin aslında deprem harcamanın sınırlı kaldığını görüyoruz. Yani nakit bütçe şeyden e, daha az açık veriyor. Çünkü o deprem harcamaları yapılmıyor. Hani bunlar peyderpey yapıldıkça bu bir genişleme yaratacak. Bu da hem merkez e, ekstra bir büyüme demek ve Merkez Bankası işini zorlaştırıcı bir şey diye e, söylüyordum zaten. E, yani ikisi aslında bir taraftan hani büyümeyi destekleyici bir işlev görebilir evet deprem harcamaları. E, ama öte tarafta hani gündelik tüketim harcamaları e, da bir, bir yandan hani yavaşlayacaktır. Yani ikisi e, yani deprem harcamaları oluyor diye yani iç talep güçlü seyrede, seyredecek diye bir ben şey yapmıyorum. Hani iç talep işte tasarruf ve e, mevduat faizinin yüksek kalması da örneğin işte. O yüzden ben hep söylüyorum. Bir, bir yandan tasarruf eğilimini destekleyici e, bir durum e, olacağı için mevduat faizinin yüksek kalması e, gerek diyorum. E, yani sıkı para politikasıyla e, talebi, e, tüketimi daha doğrusu ekonomik aktiviteyi e, yavaşlatıp yani bu zorunlu deprem harcamaları da bir yandan evet destekleyici bir şey yapıp e, büyümedeki yavaşlama önüne geçebilir ama e, Zaten bu deprem harcama yapılacak olması, hani geniş, ister istemez bir genişleyici mali politika uygulanıyor olması zaten e, o da e, para politikasının daha sıkı kalması gerekliliğini e, daha da arttıran bir unsur zaten. Hani bilmiyorum hani tam cevaplayabildim mi, e, açıklayıcı olabildim mi ama
Bekir Bey bizim sadık izleyicimizdir. Eğer bir sıkıntı varsa olmadı diyorsa der.
evet, evet biliyorum.
Nettir o konuda. Bir şey olursa yazar zaten bize.
Yani ikisi birbirini dengeleyecek e, e, diye şey yapabilirim. E, hani para politikası tarafından şeyi sıkıp, e, ekonomi aktiviteyi sıkıp e, deprem harcamaları da e, bir nebze o şeyi e, azaltacak. Evet, o enflasyon tarafında zorlayıcı bir şey yapabilir deprem harcamaları.
Peki. Ee, yine merak edilen bir soru. Ben soruyorum bu sefer, izleyicilerimiz değil. Bu arada Nurettin Bey'e de hatırlatma için teşekkür etmek istiyorum. Yayının sonunda yapacağım o hatırlatmayı, unutmadım.
Hı hı.
Şimdi efendim kredi not artışını konuşuyoruz. Yani hatta şöyle yapalım. İşte geçtiğimiz yıl Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşları yavaş yavaş Türkiye ile ilgili açıklamalara başlamışlardı. Hatta böyle devam ederse işte politikanıza ikna olursak iki bin yirmi dört yılında not artışlarına başlayabiliriz şeklinde sinyaller verilmişti. İlk hamle Fitch'ten geldi Mart ayında kredi notunda yukarı yönde bir güncelleme gerçekleştirdi. Ondan sonra da piyasa hemen Mayıs ayında S and P ve Temmuz ayında da Moody's tarafından benzer hamle gelir şeklinde bir beklenti oluşturdu ve Cuma günü de S and P var. Şimdi kurum olarak ne beklediğimizi aslında izleyicilerimiz de biliyor ama bir kez de sizden dinleyelim o tarafı. Hem e, kredi derecelendirme kuruluşları için genel bir beklentilerinizi de alalım. Hani Temmuz'da Moody's'de var, Moody's için de varsa bir yorumunuz alabilirim. Aynı zamanda çok konuştuğumuz bir başka konu da var, yabancı tarafı. Hep böyle özellikle seçim sonrası yabancı girişinde artış olabilir diyorlar veya not artışından sonra yabancı girişleri daha da artacak şeklinde sürekli böyle yakın zamanda çok güçlü bir yabancı girişi beklentisi oluşturuyorlar bu piyasada. Ne kadar gerçekçi ve siz kısa vadede böyle bir senaryonun gerçekleşmesini mümkün görüyor musunuz? Yani yabancı konusunda sizin beklentileriniz nedir?
Yani bu yabancı girişleri için olsun, işte C D S'teki düşüş ya da kredi notu artışı hep kademeli ifadesini kullanıyoruz. İşte ilk e, belki sınav test diyelim. E, seçimlerden sonra e, bu politikalardan dönülebilir mi diye bir endişeler vardı. Şimdi onlar endişeler rafa kalktı. E, dolayısıyla hani bu olumlu atmosferde e, oluştu diyoruz. İşte Fitch e, not artışı aslında seçimden hatta önce tabii sekiz Mart'ta e, yaptı diye yapmıştı Fitch. İşte orada beklentilerden daha güçlü bir adım.
Hı hı.
Çünkü hem not artışı hem de görünümün pozitife çekilmesi diye bir şey vardı. Moody's her zaman bize karşı daha e, diyelim e, sıfırcı hoca gibi şeydir, e, daha temkinlidir diyelim. Onlar e, şey yapmış, temkinli bir not yapmıştı ama hani ben e, dolayısıyla bu şeyden sonra, bu oluşan olumlu algıdan sonra not artışlarının önce S and P sonra Moody's'ten gelecektir. E, yabancı, yabancı girişlere de e, kademeli olarak devam edecektir ama hani sonrasında asıl e, bir kademeden sonra e, işte ikinci kademe e, not artışları gelecek mi? C D S örneğin üç yüzlerde sıkıştı son altı yedi aydır neredeyse. E, iki yüz iki yüz elli alanına gidecek mi? İşte bunu belirleyecek olan, yine ben gene yayının başında aslında vermeye çalıştığım ana temaya dönüyorum. E, iç talebi yavaşlatıyor muyuz? Enflasyonda kalıcı düşüşün yolunu açıyor muyuz? Bunları izleyecekler. Bunları eğer gördükçe enflasyonun kalıcı bir şekilde düşeceğine ikna olurlarsa eğer, işte bunun için zaten o enflasyonda atalet yaratan, atalet yaratan unsurlarda iyileşme görmemiz gerekiyor. E, bunları gördükçe yabancı yatırımcılar hem yabancı girişleri güçlenecektir, hem e, kredi kuruluşları daha güçlü bir şekilde e, işte o bir tur artıştan sonra ikinci tur artışı yapmak konusunda cesaretlenecektir. Hem de C D S'imiz o noktada işte artık üç yüzlerde sıkışmış olan C D S iki yüz iki yüz ellilere gidecektir. E, dolayısıyla hani dönüyoruz dolayısıyla enflasyon evet şimdi yetmiş beşte falan yetmiş beş yetmiş altı zirve yapacak. Sonra baz etkileriyle kırk kırk beş elli bir yere düşecek. Ama hani asıl önemli olan sonrası e, ne olacak? Kalıcı bir düşüş trenine girebilecek mi? Yani onu e, görüp ikna olmaları gerekiyor. O yüzden hep dediğim üç dört aylık süreç önümüzdeki hani dört beş aylık hani Ağustos Eylül ayı e, bu dönemde biraz daha bunlar şekillenecek. E, yani bilmem böyle cevaplayabildim mi? Bu süreçte eğer saydığım parametrelerde iyileşme görüyorsak ve yabancı yatırımcılar görüyorsa kalıcı enflasyon içinde daha ikna olacaklar. O noktada daha güçlü girişler ve daha iyi bir iki bin yirmi beş yılı görebiliriz.
Süper. Onun dışında soru var mı? Yok. Sizin bize aktarmak istediğiniz, unuttuğunuz ya da eksik gördüğünüz bir şey var mı? Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz.
Evet. Yok, genel toparlama.
<laughs>
Aslında söylediğim şey çok tekrara girmiş olurum böyle şey yaptıkça ama hani e, şu anda oluşan hani ya, mevcut politikaların devamına ilişkin, e, devam edeceğine ilişkin güçlenen algı olumlu bir atmosfer yaratmış e, durumda. Bunu Türk lirasını da işte e, destekleyeceğini, e, hem cari açığın düşüyor olması, e, hem bunların işte yabancıların e, olumlu, e, özellikle yabancı yatırımcının oluşan olumlu, olumlu algılama Türk lirasını destekleyeceğini, işte dolayısıyla bu süreçte eğer o şeyi hani ilk dört, yılın ilk dört ayında bir başaramadık iç talebi yavaşlatmayı, E, bundan sonraki dört beş ayda iç talebi yavaşlat, e, yavaşlatabilirsek bu ilerisi için gene iki bin yirmi dördün işte son üç ayı diyelim ve iki bin yirmi beş için daha pozitif bir görünüm oluşmasını sağlayacaktır e, diye genel bizim ana temamızı. Dolayısıyla aslında şeyden çok kopmadık. Hala ben sene başında durduğum yerdeyim.
Hı hı.
E, büyümeyi yavaşlatmamız gerekiyor. Yani büyüme enflasyon arasında ciddi bir ödünleşim olması gerekiyor maalesef. Hani o da çok ciddi şey konuşulan bir şeydi. E, enflasyon büyüme ödünleşimi var mı yok mu tartışması vardı. Ben mevcut e, süreçte maalesef e, tüm iki, son iki buçuk senede fiyatlama davranışlarını, tüketici davranışlarını bozduğumuz için bunları tamir etmek üzere büyüme enflasyon ödünleşimi gerektiğini düşünüyorum özetle. Bu ödünleşimin
Sizi daha fazla yormayalım. on bir Mayıs'ta daha detaylı konuşacağız zaten.
e, evet, evet, şeyde konuşacağız bunları aynen.
Hani bunlar bir nevi hep söylediğim bir şey var.
E, evet.
Fragman. Bazı yerler hani fragman geçiyor.
Fragman orada evet, kesinlikle fragman.
Seminer de daha detaylı. <laughs> Hatta bizimle beraber, aynen bizimle beraber sizinle birlikte yapacağımız oturumda sevgili Özlem Derici Şengün de bizimle birlikte olacak.
Orada başka sürprizlerimiz oluyor. Evet, aynen.
Oldukça keyifli bir sohbet on bir Mayıs'ta bizi bekliyor. Şimdi bilmeyen izleyicilerim varsa ne oluyor on bir Mayıs'ta diyordur. on bir Mayıs Cumartesi günü Borsa İstanbul'dayız. Yatırımcı seminerimiz var. Biliyorsunuz seminerlerimiz ücretsiz. Yapmanız gereken tek şey kayıt linkini oluşturmak. Bunun için Gedik nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımıza bakabilirsiniz. Oralarda seminere katılmanız için linkler var. O linklere giriyorsunuz, kaydınızı oluşturuyorsunuz ve on bir Mayıs Cumartesi günü Borsa İstanbul'da buluşuyoruz. Baş ekonomistimiz Serkan Gönençler, yatırım danışmanlığı müdürümüz Mesut Kurt, Araştırma direktörümüz Ali Kerim Akkoyunlu, Özlem Derici Şengün ve Kıvanç Özbilgiç'le birlikte çok keyifli bir seminer bizleri bekliyor. Biliyorsunuz ben her zamanki gibi moderatör koltuğumda olacağım. Sorularımı soracağım ve çok keyifli bir şekilde seminerimizi gerçekleştireceğiz. Serkan Bey, çok teşekkür ediyorum bugünkü sohbetiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
O zaman yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.